Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoda kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bu videomuzda arkadaşlar yeni sezonun ilk bileziklerini takacağım kuşlarımıza. Onu da sizlerle paylaşmak istedim. Hangi takımıma takacağım merak ediyorsunuz. Evet, şovumuzun, opallerimizin yavrusunu takacağım. Hem bu arada opallerimizin yavrularını da görmüş olursunuz arkadaşlar. Evet, yavrularımızın ben çıkarttım. Şöyle göstereyim. Yuvalığımız da yok zaten. Opallerimiz orada. Bunu da bekliyoruz güzel bir şeyler. Şurada da güzel bir şeyler var inşallah. Yavrularımız nasıl? Ne alemde? Yavrularımız burada arkadaşlar. Görün. Yeni sezonun ilk bileziklerini takacağız bu opallerimize inşallah. Şimdi bakalım nasıl olacak. Ee, kameramızı bir sabitleyelim arkadaşlar. Geliyorum. Evet arkadaşlar, kameramızı sabitledik. Şöyle bakalım, bileziğimizi çıkartalım, şöyle göstereyim sizlere. Yeni sezonun yeni bilezikleri arkadaşlar. Abi iki bin yirmi ikiye girdiğimiz için e, bu yavrularımıza bileziklerimizi takmak zorundayız. Şöyle bir adet bileziğimiz var. Görüyorsunuz. Dört buçukluk arkadaşlar bu. Yavrumuzu alıyoruz şöyle. Ben genelde sol ayağına takıyorum. Benim bileziklerim her zaman soldadır. Bakın önce üç ayağını geçiriyoruz. Şöyle göstereyim. Önce üç ayağını geçirdikten sonra dördüncü ayağını zaten görüyorsunuz. Bu şekilde hop diye geçiyor. Bu kadar basit. Ha. Sezonumuzun ilk bileziğini taktık. İlk şovumuza. Gelelim ikinci bileziğimize. Onu da çıkarttık. Bismillah diyoruz. Yavrumuzu alıyoruz. Şöyle önce üç ayağını arkadaşlar. Önce üç ayağını geçiriyoruz. Ben bilezikleri birazcık büyük yaptırdım. Ee, yavrularımız iyicene büyümeden takmayayım diye. İkinciyi de taktık. Bu da üçüncü olsun. Bu da üçüncüsü. Kursaklarına bakın, dolu dolu maşallah. Opallerimiz bakıyor ya. Anne babaları bakıcı kuşlar. Evet, bunu da taktık. Bir tane yavru kaldı. Onu maalesef takamıyoruz. Onu maalesef takamıyoruz arkadaşlar. Bir bakalım başka yavrumuz var mı?
Evet arkadaşlar, maalesef yok. Başka yavru yani henüz var arkadaşlar da yani bilezik takacak kadar büyümemişler. O yüzden biraz daha bekleyeceğiz onları. Birkaç gün sonra zaten e, onların videosunu da sizlere atarım. Oradan da görürsünüz arkadaşlar. Kanalımıza hala abone değilseniz mutlaka aşağıdan abone olmayı unutmayalım. Videolardan bildirim almak istiyorsanız zil butonunu da açabiliriz arkadaşlar. Ücretli kuş sahiplenmek istiyorsanız dediğimiz gibi şovlarımız, opallerimiz, her şeyimiz vardır, mevcuttur. Değerini verene her daim kuşlarımız hazırdır arkadaşlar. Instagram sayfamdan takip edebilirsiniz. Bundan sonra oradan da kuş e, paylaşımları yapacağım. Facebook'tan yapıyordum. Bundan sonra Instagram'dan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Oradan da video, e, fotoğraflar, güzel takımların fotoğraflarını sizlere paylaşacağım. Oradan da sahiplenebilirsiniz. Beğendiğiniz bir takım olursa isteyebilirsiniz yani. Öyle söyleyeyim. Japoneslerimiz, jumbo tepelilerimiz mevcut. Genellikle arkadaşlar e, ucuz yollu bir şey arıyorsanız dediğim gibi tepeli mantollara bakacaksınız. Tepelilere yani daha çok da. Tepeli kuşlarımız tabii ki mevcut. Arkada şöyle gördüğünüz gibi. Hem sarı hem beyaz mavi parçalı. Yani bu şekilde kuşlarımız vardır. Konuşturmalık istiyorsanız konuşturmalık şu anda kuşumuz kalmadı. Yani hepsini verdik. Japones ya da şey kalmadı arkadaşlar. Sadece iki tane şovum var aşağıda. Başka da yok şurada. O yüzden yavruların çıkmasını bekleyeceksiniz. Rezervenizi şimdiden yaparsanız sizin için daha iyi olur. Çünkü yapan arkadaşlarım var. Ee, yavrular yeme düştüğünde onlar alıyor maalesef. Sahiplerine teslim ediyoruz. Sen büyüyünce paşa mı olacaksın? Bakın şöyle göstereyim. İnşallah güzel zımba gibi yavrularımız olacak arkadaşlar. Şimdi mama yapacağım. Ee, arkadaşlar zaten bir önceki videomda mama denemiştim. Ee, bir tane daha deneyeceğim. Bundan sonra zaten sizlere kesin net bir şekilde e, Beautiful'un mamasını önerip önermeyeceğimi sizlere söylerim.
Kaliteli kuş isteyenler, parasına kıyanlar, yani paraya önem vermeyenler varsa adresimiz belli. Şöyle rainbow japonesimiz var. Sarı tepeli, sarı yüz, sarı surat sevenlere Fenerbahçeli kendisi. Japonesimiz var. Var oğlu var yani bizde yok yok arkadaşlar. Kalite var. Yeter ki değerini verin. Değerini verebilecek bir insan zaten kuşlarımızı sahiplenir arkadaşlar. Dişilerimiz. Dişi sahiplenmek isteyen varsa dişilerimiz de var. Hazır takımlarımız. Hazır dişilerimiz. Şöyle göstereyim. Maşallah. Bir tane orada iri şovum var. İri şovuma şuradaki zımbayı düşünüyorum. Nasıl olur diye. Ya o zımbayı düşünüyorum ya da şuradaki zımba var bir tane bakın. Vasıf açısından şu daha vasıflı. Ona bir bakacağım. Olmadı ona aşağıdaki bir tane şovumuz var kızgın. İki kuluçka almıştım yavru. Ona yapıştıracağım. Onun da videosunu zaten atarım size. Güzel yani sezonumuza devam ediyoruz. Bir tepelilerimiz kaldı. Onları da e, sahiplendirirsek toplu isteyene toplu da verebiliriz tepelilerimizi. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Son bir tur atayım. Bakın şu yavruyu ayırma zamanım gelmiş. Yukarılarda geziyor çünkü. Ey maşallah. Görüyorsunuz. Çalışınca oluyor arkadaşlar. Babası full babasına benziyor bakın. Babası içeri girdi arkadaşlar. Bir daha çıkarıyorum. Dikkatli bakın. Annesi babası yavruya bakın arkada. Baba hemen içeri atlıyor. Sarı surat baba arkadaşlar. Görüyorsun grey. Yavruya bakalım. Görüyorsunuz sarı surat grey. Kalite işte. Ey maşallah jumbo tepelilerimize bakın, albinolara. Bunları da eşledim. Bunlar da yumurtladı. Sürpriz. Sürpriz arkadaşlar. Bunların babası burada, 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 burada. Maşallah, subhanallah. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Sizleri seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayalım arkadaşlar.
Videoyu beğendiyseniz beğenin, paylaşın. Takipçimiz, izleyenimiz biraz daha artarsa ben de sizlere daha güzel videolar çıkartırım arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın ve dostça kalın.